Menemen Belediye Başkanı Aydın Pehlivan tören alanımızda sizleri selamlıyor, sevgi ve saygılar iletiyor.
Saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz Menemen Belediye'mizin düzenlemiş olduğu sekizinci geleneksel Rahvan At yarışmalarımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Malumunuz pandemi nedeniyle yapmış olduğumuz kültür etkinliklerimize bir süre ara verilmişti. Allah'ın izniyle bunları birer birer hayata geçiriyoruz. Mart ayında onuncu folklorik deve gösterimizi Türkeli'de on binlerin katılımıyla icra ettik. Bugün de siz kıymetli hemşehrilerimizle birlikte atasporlarımızdan olan Rahvan at yarışlarımızı coşkuyla birlikte izleyeceğiz. Rahvan atlar Orta Asya'dan Anadolu'ya göç eden Türklerin, bir, Türklerle birlikte gelen Türk, gerçek Türk atlarıdır. Selçuklu ve Osmanlılar tarafından korunmuş ve bugünlere kadar gelmiştir. Bu yüzden atların olduğu yerde milli ve manevi değerlerimiz vardır. Bu yüzden Menemen'imiz altı bin yıldır tüm kültürlerimizin, tüm değerlerimizin doğal yaşam alanı olmuştur.
Sahip olduğumuz birikim paha biçilemez. Bizler farklılıklarımızı, gerçek zenginliklerimizi bu zenginliği koruyarak, güçlendirerek gelecek nesillere taşımak ve ulaştırmak istiyoruz. Bu nedenle tüm organizasyonlarımızı çok ciddiye alarak titiz çalışmalar gerçekleştiriyoruz. Her etkinliğimizde Menemenli kıymetli hemşehrilerimize müjdelerimiz var. Seyrek içinde bir müjdemiz var. on gün önce Seyrek kapalı pazar yerimizin ihalesini gerçekleştirdik. İnşallah üç ay sonra hep birlikte açılışını gerçekleştireceğiz. Seyreklerimize hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Tebrik ediyoruz ama sahayı boşaltalım lütfen. O bayrağı kaldır bakalım yukarıya, göndere. Son adımlarla Demirkırdı ve Doğru atına sakladığını görüyorum. Demirkırdı yaklaşık yarım boyu kadar önde geçiyor. Demirkırdı birinci, Doğru At ikinci ve... Evet, sevgili Elvan'a çok teşekkür ediyoruz bu güzel gösterisi için.
Çok şükür sekizinci geleneksel